15 Nisan tarihinde başlayan av yasağının sona ermesiyle birlikte balık sezonu hareketli başladı. Türkiye genelinde 15 Nisan tarihinde başlayan av yasağının sona ermesiyle birlikte Burdur'un Bucak ilçesindeki balık satışlarında da hareketlilik yaşanıyor. Her hafta perşembe günleri kurulan halk pazarında her bütçeye uygun balık çeşidini bulmak mümkün. Bu yıl balık sezonunda palamut balığının bol olduğu belirtilirken en çok tercih edilen hamsinin kilosu ise 120 liradan satılıyor. Kanal 15 mikrofonla konuşan balıkçı Nusret Özsoy, sezon güzel geçecek, öyle umuyoruz dedi. Tezgahındaki balık çeşitleri ve fiyatları hakkında konuşan Özsoy, ilçede eskiye göre balık tüketiminin arttığını söyledi. Haftada 2 gün balık, ömür boyu sağlık sloganıyla herkesin balık tüketmesini tavsiye eden balıkçı Nusret Özsoy, haftanın 7 günü de hizmet verdiklerini kaydetti.
Beklentilerimiz tabii ki yüksek diyeyim. Bu sene nasip olursa balık sezonu iyi başladı gibi. Palamutçuluk var bu sıralar. İnşallah güzel geçecek. Öyle umuyoruz. Havalar biraz yağmurlu, serin geçerse daha güzel olacak. Şu an tezgahta gördüğünüz gibi palamut var, hamsi var, sardalya var, istavrit var. Hemen hemen çoğu çeşidimiz var. Tabii havaların dediğim gibi serinlemesiyle bu çeşitler biraz daha artacak. Fiyatlar hakkında tabii ki bilgi vereyim. Şu an hamsimiz 120 lira, sardalya 100 lira. Palamut tane 130, çifti 250 lira satıyoruz. Tabii boy boy değişiyor bunlar. 100 liraya da palamut var boy boy olarak. Onun dışında diğer çeşitlerimiz de yani balık 120 ile 500 lira arası her çeşit balık var. Eskiye göre balık tüketimi tabii ki biraz daha arttı ama tabii sahil kesimleri kadar değiliz. Bence haftada 2 gün balık ömür boyu sağlık diye bir slogan var. Gerçektir yani. İnşallah daha fazla talep bekliyoruz. Biz Bucak dükkanımıza haftada en az 3 defa balık getiriyoruz. Bu 4'e de çıkabiliyor. Pazar günü dahil haftanın 7 günü dükkanımız açık, satış ve pişirme ile aşağı yukarı günlük balık bulunabilir diyor. Bizi izleyenlere, bütün müşterilerimize yeni sezonumuzda hayırlı uğurlu olsun. Bütün müşterilerimize bizlerle birlikte herkesi bol balık yemeye davet ediyoruz.